Bak parazit etmeyin de. Adamlar kaldı eliyle. Tamamdır.
Olmaz.
Yok yani.
Olmaz.
Çekeyim bir de.
Aile büyütmek bir yerden aldım. Nizamlı olun.
Lan çek kafanı. Aferin Arif.
Bayan var.
Karakut içi.
Hadi İbrahim abi.
Oğlum gansız da telefonu. Çatalla yiyeceğim da.
Yok.
Ha.
Hadi abi. Çok iyi.
Ula bir dur da başına al öyle.
Abi. Geç çekilen bir tane.
Dur geliyor.
Tamamdır.
Dur kocaman beni bir çekelim.
Hocam bayramınız mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun. Sağ ol, senden mübarek olsun.
Çekin bir babana çekin.
Ben video çekiyorum da.
Video mu çekiyorsun? Selam.
Baba sen ya da.
Bizi bir çeker misin o zaman?
Ben girmeyeyim o zaman.
Yakışıklı olsun.
Nizamlı ondan çekmeyeyim.
Video çekiyorum.
Çekiyorsun.
Evet.
Ne zaman gidiyorsun?
Klip yapacağız.
Ne zaman gidiyorsun?
Pek yakında gidiyorum.
Allah bütün İslam aleminin, bütün Beşikçiler Köyü'nün, Gürgenli Köyü'nün hepsinin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun.
Başarılar olsun.
Amin.
Çoluk çocuğu hayırlı olsun.
Amin amin.
Video çekiyorum.
Cümle ümmeti Muhammed'ine
Hocam.
Efendim.
hayırlı bayramlar.
Çatal diye bir şey var ha.
Çok şahane yakışır.
Ben Allah'ın güzel.
Evet, getirenlerin de geçtiklerine rahmet olsun. Senin önüne her kimin emeği varsa, her kimin sebep olanların.